24 Temmuz 2013 Tarih'te Bugün. Salt Lake City, İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi peygamberlerinden Brigham Young öncülüğünde kurulmaya başlandı. Günümüz Türkiye'sinin sınırlarının çizildiği Lozan Antlaşması imzalandı. İlk Türk kadın tiyatro oyuncusu Afife Jale hayata veda etti. İkinci Dünya Savaşı. İngiliz ve Kanada uçakları geceleri ABD uçaklarını, gündüzleri Hamburg'u bombaladı. Kasım'da operasyon bittiğinde 9000 ton patlayıcı kullanılmış, 30 binden fazla insan ölmüş ve 280 bin bina yıkılmış olacaktı. Ekrem Koçak 800 metrede Akdeniz Oyunları rekoru kırarak birinci oldu. Polisin İstanbul Teknik Üniversitesi yurdunu bastığı sırada dövdüğü gençlerden hukuk fakültesi öğrencisi Vedat Demircioğlu 8 gün komada kaldıktan sonra öldü. Yeşilköy Havaalanı'na Atatürk Havalimanı adı verildi.